Koruma detayı emniyette. Ama biz de uluslararası protokol gereği bir ihtiyaç olursa müdahale edeceğiz.
Çıkış takip için hazırız.
Pençe, emanet sabit mi?
Doğrudur Atmaca. Henüz temas etmiyorum.
Operatör tüm gözler açık mı?
Anlaşıldı. Görüşümüz tüm imkanlarla açık.
Anlaşıldı. İntikale geçiyoruz.
Açık bir tehlike, bir ihbar mı var? Bu kadar tedbir beklemiyordum.
İhtiyati tedbir diyelim. Tevekkelin gemisi batmaz Sayın Bakanım.
Bakan yola çıktı. Her şey hazır mı arkadaşlar?
Hazırız efendim. Son düzenlemeler yapıyoruz.
Güzel. İmzalar atılırken çekilen fotoğrafları önce ajansa, sonra hemen uluslararası basına geçelim. Tamam.
Neslihan Hanım.
Uzay, basın açıklaması hazır mı?
Ben de tam bunun için gelmiştim yanınıza. Elif Hanım. Talebiniz üzerine Dışişleri İletişim Departmanı'ndan aramıza bu sabah katıldı.
Hoş geldin. Memnun oldum. Hareketli bir güne denk geldin.
Ben de memnun oldum efendim. Hiç sorun yok. Basın açıklaması hazır. Olası sorular ve cevaplar için de gerekli bilgiler içinde.
Çok iyi. Çabuk uyum sağlamana sevindim.
Sizinle çalışmak benim için şeref.
Teşekkürler.
Buradan.
Korkut'cum bakanlıktayız. Bu kadar yakın korumaya gerek var mı?
Vallahi mı? Eğer rahatsız olduysanız ben çekileyim de Ömer gözünü Neslihan Hanım'dan bir an olsun ayırma dedi.
Ömer hep böyle midir?
Nasıl?
Fazla korumacı.
Tedbirli diyelim.
Bu ara üzerime çok titriyor da ondan sordum.
Orasını bilmem. Ben görev adamıyım. Siz rahatınıza bakın.
Sağ ol Korkut.
Cihangir, mesafeniz ne kadar?
Hedef aracın yaklaşık dört yüz metre gerisinde kontrollü korumada ilerliyoruz. Olağan dışı bir hareket yok. Durum stabil.
Atmaca'dan Kartal bire. Mesafeniz ne kadar?
sekiz yüz metre önden keşif yaparak ilerliyoruz. Durum sabit. Olağan dışı bir şey yok.
Operatör, keşif aracı kamerasının görüntüsünü verebilir misin bana?
Tabii, hemen. Sen de Atmaca.
Haber geldi. Yaklaşıyorlar.
Çapraz almaya hazır ol.
Cihangir.
İkisinin karşılıklı olması tuhaf geldi. Hem de ana caddede.
Çapraz ateş mi diyorsun abi?
Aynen. Çapraz ateş. Ne satıyorlarmış bir bakın.
Pehlivan ilk sağdan gir abi.
Atmaca, mobil bir.
Mobil bir dinliyorum Atmaca.
Mobil bir. Rutin rotayı değiştiriyoruz.
Anlaşıldı Atmaca.
Rotayı ben tanımlayacağım. Talimatları takip edin.
Anlaşıldı.
Ne oldu? Ters bir şey mi var?
Rahat olun efendim. MİT rotanızı değiştirdi.
Rota değişti, ayrılın oradan.
Birader.
Hop hop hop. Canlı lazım abi, canlı.
Lan lan!
At silahını, at! At silahını! Sakin ol, at!
Tövbe tövbe. Ben anlamadım ki bunlar nasıl bir örgüt. Her seferinde bize sıkacaklarına kafalarına sıkıyorlar.
Normal adam gelir mi abi buraya? Haplanmış hepsi.
Atmaca. Hedefleri etkisiz hale getirdik. Yalnız bir tanesi infaz protokolüne geçti. Canlı alamadık. Haklıymışız. Çapraz ateşe gireceklermiş.
Anlaşıldı.
Bakanın rotasını değiştirdiler efendim.
Anladılar demek ki. Sert oynamaktan başka çaremiz yok. Scarlett'e diğer plan için haber verin.
Emredersiniz.
Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba.
Merhaba bakanım.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Rota üstünde çapraz ateş kurmuşlar.
İyi miyiz?
Evet. İmzalar atıldıktan sonra hamle yapacaklarını sanmam. Yine de plana sadığız.
Aynı şekilde devam.
Ekip, durum raporu.
Hedefleri birime teslim ettik. Konuta doğru ilerliyoruz.
Kızımızın biraz canı sıkıldı.
Anlaşıldı. Gözünün önünden ayrılma. Temasa geç gerekirse.
Gelemem ki. Babamın gelmesi lazım.
Beş dakikada olsa çıkamıyor musun? Doğum gününe gidemedik, bari seni göreyim.
Mümkün değil. Korumaları başıma diktiler.
Ben geldim ama otelin önündeyim.
Nasıl yani?
Çık hadi, bir şey olmaz.
Tamam, gelmeye çalışacağım.
Bekliyorum.
Aferin sana. Tatlı çocuk.
Değerli basın mensupları, Kosova'nın bağımsızlığını güçlendirmek adına Türkiye'nin hiçbir karşılık beklemeden hibe edeceği İHA Anlaşması için Savunma Bakanlarımız burada. İmzalar atıldıktan sonra eğer varsa sorularınızı bakanlarımız cevaplayacaktır. İlgili basın açıklaması da taraflarınıza en kısa zamanda iletilecektir. Sayın Bakanım.
Zehra gözden kaybolma lütfen.
Ya çocuk muyum ben Allah aşkına? Babamı koruyun siz. Benim ihtiyacım yok ki. Ben buradayım. Bahçeye çıkıp iki dakika hava da mı alamayacağım? Çok bunaldım, anlıyor musun?
Bak yanlış anlama ama ben...
Tamam bak, çok teşekkür ediyorum. Beni korumaya çalışıyorsun ama sana karşı dürüst olacağım. Erkek arkadaşım kapıda. Ne olur iki dakika görsem ya. Hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Olmaz Zehracığım.
Gizem Hanım, ön tarafa geçelim mi?
Başkan birazdan giriş yapacak. Ben size haber vereceğim. Siz arka tarafı korumaya devam edin, olur mu?
Peki efendim.
Kimseye geçirmeyin.
Emredersiniz.
Özverili çalışmalarınız için Dışişleri Bakanlığımıza teşekkür ederim. Bu anlaşmanın hayırlara vesile olmasını, tüm taraflar için Balkanlarda barışı daha güçlü kılmasını temenni ettiğimi Savunma Bakanlığım adına ifade etmek isterim.
Sayın Bakanım, imzalamadan önce eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sayın Bakanım.
Ben... Ben çok üzgünüm. Ama bu anlaşmayı imzalayamam.
Telefonuna mesaj geldi. Sonra vazgeçti. Tehdit edildi, korktu. Uzay ve Nazlı ile konuş. Bakan telefon trafiğini kontrol etsinler.
Cihangir, pehlivanla çıkışta kal. Takibi sürdürün bakan için.
Anlaşıldı Atmaca.
Pençe, emaneti acil geri çek. Pençe.
Allah kahretsin.
Pençe cevap ver.
Atmaca. Emaneti aldılar. Tuzağa düştüm.
Neden imzalamadınız? Lütfen.
Arkadaşlar açıklama yapmayacağım.
Arkadaşlar lütfen, lütfen rica ediyorum yetkililerin görüşmesine izin verelim. Lütfen buyurun. Buyurun.
Sayın Bakan, Bakan Gerve, Zehra. Sizinle onun için iletişime geçtiler değil mi?
Her şeyin yolunda gideceğine söz vermiştin Ömer.
Neslihan Hanım, müdahale etmeyecek misiniz?
Operatör, acil bakanın telefon trafiğini takip edin.
Anlaşıldı.
Söz vermiştiniz.
Sorunun ne olduğunu bizimle paylaşırsanız elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız.
Sayın Bakan, siz şimdi otelinize geçin. Ben ve Neslihan Hanım'dan başka kimseyle iletişime geçmeyin. Kızınız sağ salim dönecek. Ve biz bu anlaşmayı kaldığı yerden tamamlayacağız. Şüpheniz olmasın. Zehra bana emanet.
Herkes imzaların neden atılmadığına dair cevap arıyor. En kısa sürede bir açıklama yapmak zorundayız.
Ne diyeceğiz Uzay? Biz bakanı tam tekmil korurken kızını kaçırmışlar mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Ne demek oluyor bu Neslihan? Nasıl vazgeçer imzalamaktan? Bu anlaşmanın ne kadar önemli olduğu ortada. Bütün basın harekete geçti. Yabancı kaynakların neler yazacağını Allah bilir. Zaten pusuda bekliyorlar. Dışişleri, diğer bakanlıklar tüm stratejiyi bu anlaşma üzerine kurdu.
Haklısınız efendim. Biz en kısa sürede çözeceğiz.
Süre yok Neslihan. İvedilikle çözün bu meseleyi. Hemen. Hemen.
Tabii efendim. Allah kahretsin. Bu krizi nasıl çözebiliriz? Var mı bir fikrin?
Efendim, herkesin şu an sorduğu soru belli. Eğer biz bir yanıt vermezsek herkes o boşluğu doldurur, ortaya atılan yalanların önüne geçemeyiz.
Ne yapalım? Yalan mı söyleyelim?
Hayır tabii ki. Olayların doğrusunu kademeli bir şekilde açıklamak mümkün.
Beklenmedik bir gelişme sonrasında imza protokolü ertelenmiştir. Heyetler görüşmelerine devam ediyor.
Gibi, evet.
Bu hassas bilgiyi bir süre kendimize saklamak zorundayız.
Elif, sen bize zaman kazandıracak bir basın açıklaması hazırla. Uzay, sen de arayan yetkililerle görüşebilmem için bir program organize et.
En verimli şekilde bir liste hazırlarım hemen.
Buyurun.